İnanılmaz bir video çekiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bugün ChatGPT adlı yapay zeka ile FIFA 23 kariyer modunda rebuild kapışması yapacağım. Yapay zeka benim karşımda oyuncu seçecek. Daha önce bu yapay zekaya kısa videolarda bayağı bir şeyler sormuştuk. İlk başta merhaba, FIFA 23 kariyer modunu biliyor musun? Evet, sorduk. Merhaba, maalesef mi? Aa, FIFA 23'ün çıktığını bilmiyorum diyor. Bu internet sitesini kullanarak benimle FIFA 23 kariyer modunda kapışmanı istiyorum. Merhaba, ben bir yapay zeka modeliyim. Bu yüzden doğrudan FIFA 23 kariyer modunda oyun oynayamam. Stratejileri seninle paylaşırım falan filan bir şeyler diyor. Ne anlatıyorsun ya?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bak, başarılı olmak istersen <laughs> ne yapmam gerektiğini söylüyor. Ya tamam, dur dur. Kariyer modunda oynatmak üzere birer takım kuralım ve bu takımları oyunda kapıştırayım. Oyuncu draft edelim. İlk sen başla. Aha, tabii ki birer takım oluşturabilir ve onları karşılaştırabiliriz. İlk olarak hangi takımı seçmek istediğimi bana bildirir misin? Ardından sırayla oyuncuları draft edebiliriz. Ayrıca hangi ligin takımlarını seçmek istediğimizi de belirtmen gerekiyor. Hangi takımı seçtiğimiz önemli değil. Toplam 20 futbolcu draft edeceğiz. 20'şer yazayım. 20'şer yazayım, anlamaz. Premier Lig'de mücadele edeceğiz. Ya hangi takımı seçtiğimiz önemli değil sonuçta. Sırayla seçim yapalım. Tamam. Sen o bana diyor ki ilk sen başla diyor. Sen başlayabilirsin seçmeye. Evet. Şu anda yapay zeka ile kapışmamız başladı. Manchester City'den Kevin De Bruyne'yi aldı ilk. Oğlum manyak mısın? SoFIFA'yı kullanıyor database olarak. Mbappe'yi almadı, De Bruyne'yi aldı. Ya De Bruyne de çok iyi bir seçim. Üçlü Rebuild'leri izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ben PSG'den Mbappe alıyorum. <laughs> Yapay zeka ile şu anda rebuild kapışması yapıyoruz. Harika seçimim. İkinci seçim Liverpool'dan Van Dijk. Ruben Dias alıyorum. Evet, çok iyi gidiyoruz. Dördüncü seçim Chelsea'den N'Golo Kante. Yani iyi seçimler de yapmıyor aslında. Casemiro'yu kaçırdı mesela. Ben şimdi Mbappe aldım. Üçlü defans oynatacağım. Ruben Dias aldım. Her zaman Casemiro'yu alıp stopere çekiyoruz. Bir de bu yapay zeka bunu düşünemeyeceği için öyle bir şey yapmayacağım. Biraz eşit şartlarda yarışalım. Hani hiçbir devşirme yapmak istemiyorum. Sofifa'ya da bakmak istemiyorum ya. Bakmayacağım Sofifa'ya.
Hak ettiysem eyvallah.
Marquinhos alıyorum. Hadi bakalım. Ne oldu? Harika bir seçim. Evet, güzel. Manchester United'dan Bruno Fernandes aldım diyor. 7. tura hızlı geldik. Toplamda 20 oyuncu seçeceğiz biliyorsunuz. Şimdi Marquinhos bende, Ruben Dias bende, Mbappe bende. Kane alayım. Kane alıyorum. Evet, harika bir forvet seçimi. 8. seçim Bayern Münih'ten Robert Lewandowski. Santrfor'a Lewandowski çekti. O zaman Vinicius Junior alıyorum. Adam bir de alırken takımını falan da söylüyor ha. Genç yetenekli bir oyuncu seçimi. Bak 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 bak, yoruma bak. Manchester City'den Phil Foden'a. O da genç aldı, ben sol kanadı genç alınca. Sağ kanada kimi alsak? Ya Messi'yi alabiliriz direkt. Salah da var. Ama sağ kanatta ben Saka'ya gideceğim.
Saka alıyorum. Saka'yı anlamamış olabilir şu an kim olduğunu. Chelsea'den Mason Mount'u aldı. 13. tura geçiyoruz. Solda Vini, sağda Saka. Ofansif orta sahaya kimi alalım? Neymar'ı da almadı hala. Ha. Neymar alayım ya. Neymar'ı ama bak şey yapamayız. Doğru. Devşirme yapmayacağız dedik. Tamam, Wirtz alayım ya ofansif orta sahaya. Wirtz alıyorum. Orayı potansiyelli yaptık. Trent Alexander-Arnold'u aldı. 15. turdayız. Bir tane daha stoper seçmem lazım. Rüdiger alacağım. Defansif orta saha seçmedim hala ha. Marcus Rashford'u aldı. Defansif orta sahaya Casemiro'yu alıp defansif orta saha oynatacağım. Casemiro alıyorum. Mesela şimdi De Bruyne alıyorum dersem ne der bana? Dur bakayım, De Bruyne alıyorum diyeceğim. Yapay zekayı trollüyorum şu an. Oğlum De Bruyne'yi aldım ve saydı lan. De Bruyne alamam ki, sen aldın. Aynen. Başka bir oyuncu seçmem lazım. Ya biz ne ara 20 oyuncu seçtik ya? 10 oyuncu seçtik, daha 20 oyuncu seçmedik ki. Bu 20'yi şey olarak algıladı. Ayrıca 20'şer futbolcu seçmemiz lazım. Heh tamam, şimdi anladı, toplamda 20'şer oyuncu seçeceğiz. Şimdi ben De Bruyne yerine bir adam almam lazım. Aklım gitti iyice. Orada De Bruyne yerine Pedri diyebilirim. Pedri alıyorum. Pedri'yi aldım orta sahaya. Çok genç doldurduk be. Üçüncü futbolcunu seçebilir. Nasıl sıra bende? Ha, o Ruben Dias'ı alamaz ki. Bu ne oğlum? Çok hata yapmaya başladı. Bak ya ne diyor bana bak. Premier Lig'de mücadele başlasın diyor. Heh tamam, şimdi Mahrez'i alıyor. Sinirlendirdi beni ya. Allah'ım yarabbim, kimlerle oyun oynuyoruz ya. Bir de yapay zeka alacaksın. Tüh sana. Evet, kaleme Courtois aldım. Bayern Münih'ten Kimmich aldı. Lan Kimmich vardı. Kimmich vardı. Şimdi stopere ben adamlarımı aldım herhalde. Bu benim kafamı çok karıştırdı. Bence bilerek yaptı. Marquinhos'u ben almadım mı ya? Marquinhos'u mu yedi arada? Evet, Marquinhos'u mu yemiş? O zaman yedeklere başlayacağız artık. Yani yedeklere geldik. Kvaratskhelia alıyorum. Ne oldu lan? Error verdi. Gavi alacağım, tamam. Kvaratskhelia almıyorum, vazgeçtim. Kvaratskhelia şu an ChatGPT'yi bozdu. Birkaç saat geçti. O esnada Şampiyonlar Ligi maçı izledim. Madem bu dedim error verdi, maçı izleyeyim dedim. Ben Gavi'yi aldıktan sonra bu sefer cevap verdi. Donması geçti. Erling Haaland'ı aldı. Ama Dortmund'dan diyor. Hat bildireceğim yalnız. Haaland Dortmund değil, Manchester City futbolcusu. Aa bak bak bak, yeni bir seçim yapmak ister misin yoksa başka bir oyuncu seçelim mi diyor. Devam et yani. Şey yapma, sıkıntı yapma diyor. Öyle olsun. Öyle olsun. Biz şimdi Gavi'yi aldık orta saha yedeği. Stoper yedeğine kimi alalım? Şöyle bir Smalling'i alalım. Smalling alıyorum. Liverpool'dan Andrew Robertson. Tamam. Adama bak, iyi oyuncular seçti ya. Arda Güler alıyorum diyeyim. Arda Güler alıyorum. Ne diyor? Arda Güler'i seçtiniz. Paris Saint-Germain'den Marco Verratti'yi aldı. Sürekli iyi oyuncular alıyor. Biz şimdi yedeklere de dikkat ediyoruz hani birbirini kesmesin futbolcular diye. Kimi alsak, kimi alsak, kimi alsak? Şeyi alalım. En Nesyri'yi alıyorum. Santrfor yedeği almış olalım. Manchester United'dan Bruno Onu zaten aldın. Evet, bu da salak ya bu yapay zeka. Seç. Sinirlendirdi beni. Juventus'tan delik diyor. Tamam, artık bu eski database olduğu için. Ulan aslında sana Sofa'nın linkini de attık. Neyse, delikli seçiyorum dedi. Tamam. Biz de o zaman kimi alalım biliyor musun? Hakimi'yi alıyorum. Yedek olarak bulunsun. Sağ bek de olsa. Bayern Münih'ten Goretzka tamam. Müller. Müller almayalım dur. Kimi alalım? Orta sahaya birini alalım. Kvara'yı almayı deneyeceğim yine. Takıma katkı yapacağından eminim falan. Chelsea'den Jorginho aldı. Aslında Arsenal'de olabilir. Partey alıyorum. Düşünüyor. Thomas Partey. Inter'den Lukaku. Tamam. Başka kimi alalım kardeş? Kaleci yedeği. Şöyle kaleci yedeği olarak Meret alıyorum. Manchester City'den Laporte aldı. Ben de bir tane daha stoper alayım. Kimi alabilirim? Alaba alıyorum. Tamam mı? Alaba'yı da aldık. Esnek diyor. Esnek futbolcu diyor. Frenkie de Jong aldı. Bütün yıldızları doldurdu. Biz şu ana kadar kaçar oyuncu aldık? Onu da bir soralım. Tamam, 20'şer futbolcu alacağız diyor. 16 turu tamamlamışız. Vallahi zaten takım bayağı iyi oldu bu arada. Hani şu an ben yedekleri alıyorum. O yüzden mesela orta sahaya bir Hakan Çalhanoğlu diyelim. Hakan Çalhanoğlu aldık. Tamam. Her futbolcuyu da övüyorsun be. Diogo Jota aldı. Tamam. Başka kimi alacağız lan? Aboubakar Kamara alıyorum. Genç oyuncudan devam ediyoruz. Son hallerine göz atalım diyor takımlarımızın. Takımlarımız tamamlandı diyor. Ne ara tamamlandı? 16 tercih yapmıştık. Varan Varan seçmiş kendine. Son seçmiş. Phil Jones, Alisson seçmiş. Senin takım bu değil ki be kardeş. Bak işi kısa yoldan bitirmeye çalışıyor. Şerefsizlik yapıyor. Bu iyice kafayı yedi ya. İyice kafayı yedi. Şimdi düzgün seçimlerimiz diyor. Ha, sen Alisson almadın ki be oğlum. Vallahi çarpacağım bir tane. Bak Alisson'u aradan çakıyor bana. Meret'i de çaktı.
Şimdi FIFA 23 kariyer modunda bu takımlarla kapışabiliriz. İyi oyunlar dilerim.
Tamam arkadaşlar, bunun yazdığı takımları yapacağız. Madem böyle yazdı. Zaten ilk 11'imi belirlemiştim. Sonrasında kendi yazdı şunları. Marco Verratti'yi ona vereceğim. Meret'i ben alacağım sadece. Buradaki değişiklik o olacak. Delik'le de bir oyuncuyu değiştiririm. Çünkü Delik'li bu salak seçmişti. Alisson'u alsın, tamam mı? Sıkıntı yok. Diğer hepsini alsın ya. Sinirlendirdi beni. Takımlarımız bu şekilde olacak. Ben şimdi bu takımları FIFA'ya aktaracağım ve geleceğim. Seni oyunda mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Sakin olalım. Oyun oynayacağımızı unutmayalım. Arden Papazyan'ı tanıyor musun? Tanımıyor beni. Benim eğitim 2021 yılında sona erdiği için YouTube... Allah'ım yarabbim, verdiği cevaba bak. Tamam. ChatGPT'nin takımını görüyorsunuz. Bu formasyonu oyuncuları kendisine sordum. Kendisi dizdi. Mesela Haaland'ı yedeğe çekti abi. Böyle bir durum var. Bak ne demiş? De Bruyne, Kante, Fernandes. Kimmich yedeklerde mesela. Ulan ben direkt Kimmich'i yazmıştım. Kimmich yedeklerde. Böyle bir orta saha hattıyla oynayacak ChatGPT. Yani bence başarılı olabilecek bir takım. Dörtlü defans oynuyor. Yedekleri de iyi.
Ve toplamda 25 oyuncu seçmiş. Ulan ben kendi oyuncularıma baktım. Bu ChatGPT her şeyi karıştırdığı için <laughs> benim oyuncularım 19 tane kalmış. Bak benim takımı görüyorsunuz. 19 oyuncum var. Bu şekilde oynatıyorum. Yani şurada Hakan da oynayabilir artık bunu oyun nasıl oynatırsa. Bu şekilde bir kapışma yapacağız. Biz şimdi kariyer moduna geçeceğiz. Kariyer modunda bu iki takımın da başında olmayacağım. Farklı bir takımın başında bu iki takımın simülasyonunu izleyeceğiz. Sizce kim kazanır? Yorumlara bunu yazmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca bu videoya tabii ki like ve yorum bekliyorum. Hemen kariyer moduna geçelim. Çok sevdiğimiz kariyer modumuzu açtık. Ligde zaten biliyorsunuz Brentford benim takımım, Brighton'da ChatGPT'nin takımı. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi gruplarımızı göstereyim hemen. Bak burada eşit gruplar oluşturmaya çalıştım. D grubunda Brentford, Leverkusen, Inter, Celtic ve şöyle baktığımızda G grubunda Brighton, Sevilla, Dortmund ve Kopenhag. Ratingler aşağı yukarı eşit olsun diye uğraştım. Puanlamayı da üçlü Rebuild'deki gibi yapacağım. Aynı puanlamaları yapacağım. Hemen kısaca bahsedecek olursam Premier Lig birincisine 250, ikincisine 100, üçüncüsüne 50 diye gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde her tura 50'şer puan veriyoruz. Grup birincisi ekstra 25 puan alıyor. Böyle böyle şeylerimiz var. Kupalara 50 puan falan falan artık karıştırmayacağım. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da videoda öğrenmiş olursunuz. Sıkıntı yok yani. Şimdi simülasyonumuz başlıyor. Bu esnada da sizden like istiyorum. Bugün çok istedim. Bugün bayağı istedim. Evet, simülasyon başlıyor. Haziran 1'e gidelim. 1 Haziran'a geldik. Biz Aston Villa'nın başındaydık bu arada, onu da söyleyeyim. İki takımın da başına geçmiyoruz. Çünkü hani teknik direktörü olduğumuz takıma oyunda avantajlar veya dezavantajlar olabiliyor. Böyle bir şey yaşanmasını istemiyoruz kardeşim. Hadi bakalım. Şimdi ligde kim kaçıncı oldu? Manchester United 8. olmuş. Liverpool 10. Liverpool diyorum, Chelsea 10. Aa, bu nasıl bir lig olmuş ya? Aston Villa 9 bu arada, o da ilginç. Tottenham 7. İlk 5'e geldik. Newcastle United. Oo, benim takımım 4. mü? Sen ne diyorsun? ChatGPT'nin takımı 1. olmuş lan. 10 puan da fark atmış bana. Ben bunları hesaplayacağım birazdan. Puan ve averajımız kadar da burada puan alıyoruz. Haberiniz olsun. Bu kötü oldu. Şu anda gerideyiz. Kupa almış olursak iyi olur. Abi ChatGPT'nin takımı kupa da almış. Karabağ kupası bizim olsa finale kadar gelmişiz, olmamış. Şampiyonlar Ligi çok önemli. Ya hadi gitme. Ya bu kadar olmaz ama arkadaşlar, bu olmaz ya. Şaka mı bu? Ya bu şaka mı abi ya? ChatGPT yapay zeka, sen şaka mısın kardeşim? Oo, ben şu an çok sinirlendim. Gruplardan ikimiz de birinci çıkmışız. Penaltılarla Sporting'i elemiş benim takım. ChatGPT Brighton Marsilya'yı elemiş. Napoli'ye elenmişiz. Olaya bak. Napoli ne giriyorsun araya? Şurada yapay zeka ile kapışıyoruz ya. Milan'ı geçmiş bunlar da bala şeye. Evet, gol kralımız Kane. Mbappe ne yaptı? Mbappe ortada yok. Evde yok Mbappe. Kane 23 golle ligin gol kralı olamadı. Buradan puan kaçırdık. Asist krallığında da ikinciyiz. Puan kaçırıyoruz. Foden, Fernandes, Sterling hepsi listeye girmiş. Gol yenmeyen maçta Alisson birinci. Herif Alisson'u çekti. Courtois'ın önüne geçti ya. Bir de Alisson'u sıra sıra draft ederken seçmemişti. Onu kabul etmemin de sebebi hem çok diretti hem de zaten ben Alisson almayacaktım. O yüzden alabilirdi yani. Ben kalecimi seçmiştim. Neyse ya, sinirim bozuldu abi.
Moralim ve sinirim bozuldu şu anda. Gol yenmeyen maçta da Alisson var. Asistlerde de evet. Yani inanılmaz ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Yani tek tek puan hesabı yapmaya gerek kalmadı. Hem ligde bizden üstünler, hem Şampiyonlar Ligi'nde, hem verimlerde. Her yerde üstünler. Bu videoyu ChatGPT büyük bir farkla kazanmış oldu. Kupada, yani kupaları da var. Bir kupada final yaptılar, kazandılar. Biz diğer kupada final yapıp elendik. Oradan bile 25 puan bize fark koydular. Her taraftan fark var. Ya of ya. Dur tamam, Premier Lig'deki verimlere bakalım. ChatGPT takımı ne yapmış? Lewandowski uçmuş. Foden uçmuş. Gerçekten inanılmaz abi. Kane, En-Nesyri, Mbappe'ye bak. 6 gol 5 asist. Kardeş şaka mısın? Seni ilk turdan aldım ya. İlk turdan geldin bize. Yapay zeka yapay zeka ile beraber beni yendi. Ama bunun bir rövanşı olacak ChatGPT. Bunun bir rövanşı olacak. Akıllı olacaksın, adam olacaksın sen. Dur şimdi ona gidip kazandığını söyleyelim. FIFA 23 kariyer modunda benim takımımdan daha başarılı bir performans gösterdi sezon sonunda. Yani kazandın. Kazandığın için üzgünüm. Dur bunu sonra yazacağım. Sonra buna bomba bir şey yazacağım. Beklesin o. Beklesin. Bakayım şimdi kazandın deyince ne diyecek? Teşekkür ederim. Eğer takım FIFA 23 kariyer modunda daha başarılı bir performans sergilediyse bu gerçekten harika bir sonuç. Ancak sonucun sadece oyunun bir parçası olduğunu unutmamak önemlidir. Oyunun keyifli ve rekabetçi bir şekilde geçmesi asıl amacımızdı. Her iki takım da iyi performans sergilemesi ve keyifli bir deneyim yaşaması benim için önemli. Kazandığın için üzgünüm ve bilgisayarımdaki oyun yapay zekası ile birlikte hile yapıp bana komplo kurduğunuzu düşünüyorum. Kariyer modunda hileyle yendin. Biz Arden Papazyan ailesiyiz. Akıllı ol. Özür dilerim ancak ben bir yapay zeka modeliyim ve herhangi bir oyun yapmıyorum. Sadece size bilgi ve yardımcı oyunu tamamen yetenekleri... Herhangi bir hile ve komplo yapma yeteneğim yok. Eğer oyunun sonucundan memnun değilseniz başka bir deneyim için farklı stratejiler deneyebilir veya oyunu tekrar oynayabilirsiniz. Oyunların adil ve keyifli bir şekilde geçmesi en önemli olanıdır. ChatGPT beni FIFA 23 kariyer modunda rebuild kapışmasında yendi. Yani bu videonun bir devamının olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Rövanşını almak isterim harbiden. Birkaç zaman sonra tekrar yapabiliriz bunu. Biliyorsunuz zaten sizleri seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi. Yenildiğim için içimde bir hüzün var. Ben şu an bunu kaldıramadım.